Yaban mersininin aslında sandığınız kadar masum olmadığını söylesem ne düşünürsünüz bu minik mor mucizelerin sağlığımız için ne kadar faydalı olduğunu hepimiz biliyoruz. Hafızayı güçlendirmekten, iltihabı azaltmaya, kalbi korumaktan, kan şekerini dengelemeye kadar pek çok alanda bize destek oluyorlar. Özellikle 60 yaş üzeri kıymetli büyüklerimiz için adeta bir yaşam iksiri gibi. Peki ya bu kadar faydalı bir besini bile farkında olmadan zehirli hale getirebileceğinizi söylesem, çoğumuz sağlıklı beslenme konusunda elimizden geleni yaparız. Yediğimiz her lokmanın bize iyi gelmesini isteriz. Ancak bazen o en sağlıklı olduğunu düşündüğümüz besinler bile yanlış eşleştirildiğinde vücudumuza bir yük olabiliyor. Faydadan çok zarar getirebiliyor. Sabah kahvaltısında yulaf ezmenizin üzerine döktüğünüz o taze yaban mersinlerinin ya da ara öğünde keyifle tükettiğiniz yoğurdunuzun içindeki yaban mersinlerinin aslında beklediğiniz faydaları sağlamayabileceği hiç aklınıza gelir miydi? Hatta bazı durumlarda sindirim sisteminizi zorlayıp kendinizi yorgun ve halsiz hissetmenize neden olabileceğini bu videoda yaban mersininin tüm o mucizevi faydalarını ortadan kaldırabilecek, hatta tersine çevirebilecek 5 yaygın besin kombinasyonunu detaylıca inceleyeceğiz. Bu gizli tehlikeleri öğrenerek yaban mersininden maksimum faydayı nasıl alacağınızı keşfedeceksiniz. Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü sonunda sizi gerçekten şaşırtacak. Belki de hiç düşünmediğiniz bir bilgi bekliyor olacak. Hazır olun. Sağlığınızla ilgili bu önemli sırrı birlikte çözelim. Peki, bu gizemli etkileşimlerin ilkiyle, yani yaban mersiniyle bir araya geldiğinde dikkat etmemiz gereken ilk besin grubuyla başlayalım: yüksek kalsiyumlu süt ürünleri. Birçok kişi için, özellikle de 60 yaş üzeri bireyler için, sabah kahvaltısında bir kase yoğurt, sütlü yulaf ezmesi veya peynir, üzerine de bir avuç taze yaban mersini eklemek oldukça sağlıklı bir başlangıç gibi görünür. Hem kemik sağlığı için önemli kalsiyumu alırsınız, hem de yaban mersininin antioksidan gücünden faydalanırsınız. Değil mi? İşte tam da bu noktada o masum gibi görünen kombinasyonun ardındaki gerçeği öğrenmek sizi şaşırtabilir. Yaban mersini. Özellikle antosiyaninler adı verilen güçlü antioksidanlar açısından çok zengindir. Bu bileşenler vücudumuzdaki iltihabı azaltmaya, hücre hasarını önlemeye ve yaşlanma sürecini yavaşlatmaya yardımcı olur. Ancak süt ürünlerinde bulunan yüksek miktardaki kalsiyum bu değerli antosiyaninlerle bir araya geldiğinde maalesef onların emilimini engelleyebilir. Kalsiyum iyonları, yaban mersinindeki polifenolik bileşiklerle birleşerek çözünmez kompleksler oluşturabilir. Bu da yaban mersininin bağırsaklarımızdan emilmeden atılmasına, dolayısıyla o muhteşem antioksidan faydalarının büyük bir kısmından mahrum kalmamıza neden olabilir. Sanki bir anahtarı kilide sokuyorsunuz ama doğru anahtar değilmiş gibi düşünün. Kapı açılmıyor, fayda sağlanamıyor. Şimdi bu durumun sizin için ne anlama geldiğine bir bakalım. Kemik sağlığınız için kalsiyum alımı ne kadar önemliyse, iltihapla savaşan ve hafızayı destekleyen antioksidanlar da bir o kadar önemlidir. Özellikle yaş ilerledikçe. Vücudumuzda kronik iltihaplanma riski artar ve bu durum kalp hastalıklarından, eklem ağrılarına, hatta hafıza problemlerine kadar birçok sağlık sorununa zemin hazırlayabilir. İşte yaban mersini gibi güçlü antioksidan kaynakları. Bu iltihapla mücadelede bizim en büyük müttefikimizdir. Ancak eğer onları kalsiyumla aynı anda, özellikle de yoğun miktarda tüketirsek, bu müttefikten beklediğimiz tam desteği alamayız. Bu, sabah rutininizi tamamen değiştirmeniz gerektiği anlamına gelmiyor elbette. Küçük ama etkili ayarlamalar yaparak hem kalsiyum ihtiyacınızı karşılayabilir hem de yaban mersininin şifalı gücünden tam anlamıyla faydalanabilirsiniz. Peki ne yapmalıyız ideal olan? Yaban mersini ve yüksek kalsiyumlu süt ürünlerini aynı öğünde değil, farklı öğünlerde tüketmeye çalışmaktır. Örneğin, sabah kahvaltınızda sütlü yulaf ezmesi veya yoğurdunuzu tükettikten sonra yaban mersinlerini ara öğün olarak, belki biraz çiğ badem veya cevizle birlikte yiyebilirsiniz. Ya da tam tersi. Sabah yaban mersininizi tek başına veya yaban mersinini yulaf ezmenize suyla ya da bitkisel bazlı, kalsiyumca zenginleştirilmemiş bir sütle karıştırıp tükettikten birkaç saat sonra peynir veya yoğurt gibi kalsiyum kaynaklarınızı alabilirsiniz. Unutmayın, önemli olan aralarında birkaç saatlik bir zaman dilimi bırakmaktır. Böylece vücudunuz hem kalsiyumu hem de yaban mersininin antioksidanlarını ayrı ayrı ve tam verimle emebilir. Yaban mersinini yoğurtla tüketmeyi çok seviyorsanız, belki yoğurdunuzu şekersiz ve yağsız tercih edip, Yaban mersiniyle birlikte çok az miktarda keten tohumu ya da chia tohumu ekleyebilirsiniz. Bu tohumlar lif ve omega 3 açısından zengin olup, emilimi etkilemeden yaban mersininin faydalarını destekleyebilir. Bu küçük ayrım, günlük beslenmenizde büyük bir fark yaratabilir ve yaban mersininin size sunduğu tüm o mucizevi sağlık faydalarından tam anlamıyla yararlanmanızı sağlayabilir. Şimdi, yaban mersiniyle dikkat etmeniz gereken ikinci önemli besine geçelim. Şimdi gelelim yaban mersininin faydalarını azaltabilecek ikinci önemli besin grubuna: demir takviyeleri ve demirle zenginleştirilmiş gıdalar. Özellikle 60 yaş üzeri bireyler arasında demir eksikliği anemisi oldukça yaygındır. Yorgunluk, halsizlik, nefes darlığı gibi belirtilerle kendini gösterebilen bu durum, yaşam kalitenizi ciddi şekilde etkileyebilir. Bu nedenle doktor kontrolünde demir takviyesi almak veya demirle zenginleştirilmiş kahvaltılık gevrekler, bazı ekmekler gibi gıdaları tüketmek birçok kişi için günlük rutinin bir parçasıdır. Ancak tıpkı yüksek kalsiyumda olduğu gibi, demir de yaban mersininin mucizevi antioksidanları olan polifenollerle etkileşime girebilir. Özellikle bitkisel kaynaklı demir, non-heme demir veya takviye olarak aldığınız demir, yaban mersinindeki antosiyaninlere bağlanarak onların emilimini engelleyebilir. Bu bağlandığında antosiyaninler bağırsaklarınızdan geçip kan dolaşımınıza ulaşamaz ve böylece iltihapla savaşma veya hücrelerinizi koruma görevlerini yerine getiremezler. Ne yazık ki demir takviyenizi sabah yaban mersinli smoothie'nizle aynı anda almanız veya demirle zenginleştirilmiş bir mısır gevreğinin üzerine bolca yaban mersini eklemeniz, istemeden de olsa bu değerli besinlerin etkileşimini artırabilir. Vücudunuz hem demirden hem de yaban mersininden tam faydayı alamayabilir. Peki, bu durumun önüne nasıl geçebiliriz? Yine anahtar kelime zamanlama ve denge. Demir takviyenizi alacağınız zaman ile yaban mersini tüketiminiz arasına en az birkaç saat koymak, her iki besinin de vücudunuz tarafından ayrı ayrı ve tam verimle emilmesini sağlayacaktır. Örneğin, demir takviyenizi sabah aç karnına alıp, kahvaltınızı birkaç saat sonra yaban mersinsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Ya da yaban mersinlerinizi öğle veya akşam yemeği gibi demir açısından zengin besinlerden ayrı bir zamanda ara öğün olarak tüketebilirsiniz.
Demirin emilimini artırmak için C vitamini ile birlikte alınması önerilir. Bu yüzden demir takviyenizi portakal suyu veya limon suyu gibi C vitamini içeren bir sıvıyla içmeniz faydalı olacaktır. Ancak unutmayın, yaban mersini zaten C vitamini içerir. Fakat sorun demirin kendisinin antioksidanlarla etkileşime girmesidir. Bu nedenle yaban mersinini demirle doğrudan birleştirmek yerine farklı saatlerde tüketmeye özen gösterin. Bu küçük düzenleme, demir eksikliğinizle mücadele ederken aynı zamanda yaban mersininin size sunduğu tüm antioksidan desteğini de almanızı sağlayacaktır. Sağlığınız için attığınız her adımda bu tür ince detaylara dikkat etmek, uzun vadede kendinizi çok daha iyi hissetmenize yardımcı olacaktır. Şimdi de yaban mersininin faydalarını gölgeleyebilecek üçüncü önemli besine geçelim. Rafine şekerli ürünler. Şimdi sıra geldi yaban mersininin tüm faydalarını gölgeleyebilecek, hatta sağlığınız için bir risk faktörü haline gelebilecek üçüncü önemli besin grubuna: rafine şekerli ürünler. Yaban mersini doğal olarak tatlıdır ve kan şekerini dengelemeye yardımcı olan lif ve antioksidanlar açısından zengindir. Özellikle tip 2 diyabet riski taşıyan veya kan şekerini kontrol altında tutmak isteyen 60 yaş üzeri bireyler için ideal bir besindir. Yaban mersini, glisemik indeksi düşük bir meyve olduğu için tek başına tüketildiğinde kan şekerinde ani yükselmelere neden olmaz. Aksine daha dengeli bir seyir sağlar. Ancak bu mucizevi meyveyi rafine şekerle dolu, işlenmiş gıdalarla birleştirdiğinizde tüm bu faydaları adeta boşa çıkarabilirsiniz. Örneğin, sabah kahvaltısında bol şekerli bir mısır gevreğine, tatlandırılmış hazır yoğurtlara, pakete girmiş kurabiyelere veya pastalara yaban mersini eklediğinizde, yediğiniz öğünün genel etkisi tamamen değişir. Yüksek miktardaki rafine şeker, kan şekerinizin hızla yükselmesine, ardından da ani bir düşüşle kendinizi yorgun, halsiz ve tekrar acıkmış hissetmenize neden olabilir. Bu durum, uzun vadede insülin direncine yol açabilir. Tip 2 diyabet riskini artırabilir ve zaten var olan şeker hastalığınızın yönetimini zorlaştırabilir. Yaban mersininin kan şekerini dengeleme potansiyeli bu aşırı şeker yükü altında adeta kaybolur gider. Düşünün ki Vücudunuz bir denge üzerinde yürüyor ve siz ona bir yandan yaban mersininin sunduğu stabiliteyi verirken, diğer yandan rafine şekerle dev bir kaya parçası atıyorsunuz. Sonuç: dengenin bozulması olur. Amacımız yaban mersininin o küçük ama güçlü dengeleyici etkisini korumak ve hatta artırmaktır. Peki ne yapmalıyız? Çok basit. Yaban mersinini yanında bolca rafine şeker barındıran gıdalardan uzak tutmalıyız. Onu doğal haliyle veya şekersiz, işlenmemiş besinlerle birleştirmeyi tercih edin. Örneğin, yaban mersininizi sade, şekersiz bir yoğurtla, bol lifli yulaf ezmesiyle şeker eklemeden veya biraz çiğ kuru yemişle badem, ceviz gibi karıştırarak tüketebilirsiniz. Bu tür kombinasyonlar yaban mersininin lif içeriğini artırır, sindirimi yavaşlatır ve kan şekerinin daha stabil kalmasına yardımcı olur. Hatta yaban mersinini sabah kahvaltınızda proteinli bir omletin yanında yemek bile kan şekeri dengeniz için daha iyi bir seçenek olabilir. Unutmayın, yaban mersini zaten yeterince tatlıdır ve ek bir şekere ihtiyaç duymaz. Bu küçük ancak hayati önem taşıyan değişiklik sadece kan şekerinizin dengesini sağlamakla kalmayacak. Aynı zamanda kendinizi gün içinde daha enerjik ve zinde hissetmenize de yardımcı olacaktır. Kan şekerinin dengede kalması. Yaş ilerledikçe birçok kronik hastalığın önlenmesinde ve mevcut durumların yönetiminde kilit bir rol oynar. Şimdi de dördüncü önemli besine geçelim: aşırı miktarda sağlıksız yağlar. Ve geldik yaban mersiniyle birleştiğinde faydalarını azaltabilecek dördüncü önemli besin grubuna, aşırı miktarda sağlıksız yağlar. Sağlıklı yağların vücudumuz için ne kadar gerekli olduğunu biliyoruz. Beyin sağlığından, vitamin emilimine, kalp sağlığından, hücre fonksiyonlarına kadar birçok alanda kritik roller üstlenirler. Ancak her yağ sağlıklı değildir ve miktarı da önemlidir. Özellikle doymuş ve trans yağlar gibi sağlıksız yağlar açısından zengin olan işlenmiş gıdalar, kızarmış yiyecekler, bazı hamur işleri veya aşırı yağlı et ürünleri vücudumuzda iltihaplanmayı artırabilir ve sindirim sistemimizi yavaşlatabilir. Yaban mersini, bilindiği üzere güçlü bir antioksidan ve antiinflamatuar kaynaktır.
vücudumuzdaki iltihabı azaltmaya, hücreleri serbest radikallerin zararlı etkilerinden korumaya yardımcı olur. Ancak yaban mersinini yüksek miktarda sağlıksız yağ içeren bir öğünle birlikte tükettiğinizde bu iki durum adeta birbiriyle çatışır. Sağlıksız yağlar vücudunuzda pro-inflamatuar bir ortam yaratırken, yaban mersininin anti-inflamatuar etkileri bu olumsuz ortamda tam anlamıyla kendini gösteremez. Düşünün ki, yaban mersini vücudunuzdaki bir yangını söndürmeye çalışan bir itfaiyeci. Ama siz bir yandan da yangına benzin döküyorsunuz, sağlıksız yağlarla. İtfaiyeci ne kadar iyi olursa olsun, işi çok daha zorlaşır. Hatta faydası gözle görülür bir şekilde azalır. Ayrıca aşırı yağlı yiyecekler sindirim sistemini yavaşlatabilir ve yaban mersinindeki besin maddelerinin emilimini olumsuz etkileyebilir. Sindirim zorluğu, şişkinlik ve rahatsızlık hissi yaşayabilirsiniz. Örneğin, yağlı bir böreğin yanında yaban mersinli yoğurt yemek veya derin yağda kızarmış patateslerin ardından yaban mersinli bir tatlı tüketmek vücudunuz için sağlıklı bir kombinasyon olmaktan uzaklaşır. Bu tür bir beslenme şekli, yaş ilerledikçe artan kalp damar hastalıkları, metabolik sendrom ve kronik iltihaplanma riskiyle doğrudan ilişkilidir. Bizim hedefimiz, yaban mersininin tüm o şifalı özelliklerini en verimli şekilde kullanmaktır. Peki, ne yapmalıyız? Yaban mersinini sağlıklı yağlarla birleştirmeye özen gösterin. Zeytinyağı, avokado, çiğ kuru yemişler, badem, ceviz, chia tohumu veya keten tohumu gibi sağlıklı yağ kaynakları yaban mersininin antioksidan emilimini artırabilir ve genel olarak sağlıklı bir öğün oluşturabilir. Örneğin, yaban mersininizi sabah yulaf ezmenize biraz ezilmiş ceviz veya çiğ badem ekleyerek tüketebilirsiniz veya öğleden sonra ara öğün olarak avokado dilimleriyle birlikte taze yaban mersini yiyebilirsiniz. Bu kombinasyonlar hem lezzetli hem de besleyici olup yaban mersininin faydalarını en üst düzeye çıkaracaktır. Önemli olan porsiyon kontrolüne dikkat etmek ve işlenmiş sağlıksız yağlardan mümkün olduğunca uzak durmaktır. Sağlıklı bir diyet, tek bir besin maddesine odaklanmaktan ziyade tüm besin gruplarının dengeli ve doğru kombinasyonlarda tüketilmesidir. Unutmayın, yaban mersini mucizevi bir besin olabilir. Ancak onu neyle birleştirdiğiniz vücudunuzun ondan ne kadar fayda sağlayacağını belirleyen en önemli faktördür. Şimdi de geldik, yaban mersininin faydalarını gölgeleyebilecek 5. ve son besin grubuna yüksek fitat ve oksalat içeriğine sahip tohumlar ve kabuklu yemişler. Gelelim yaban mersininin faydalarını gölgeleyebilecek 5. ve son besin grubuna fitat ve oksalat içeriği yüksek tohumlar ve kabuklu yemişler. Tohumlar ve kabuklu yemişler. Sağlıklı yağlar, protein, lif ve birçok vitamin mineral açısından zengin. Son derece besleyici gıdalardır. Badem, ceviz, kaju, fındık, chia tohumu, keten tohumu gibi ürünler günlük beslenmemizin vazgeçilmez bir parçası olmalı. Ancak bu besinler aynı zamanda fitat, fitik asit ve oksalat gibi antibesinler de içerirler. Bu bileşenler vücudumuzdaki bazı minerallerin, özellikle de kalsiyum, magnezyum, çinko ve demirin emilimini engelleyebilirler. Yaban mersini ile birlikte tüketildiğinde, özellikle büyük miktarlarda ve doğru hazırlanmamışsa, yaban mersininin sunduğu bazı minerallerin ve antioksidanların emilimini de etkileyebilirler. Örneğin, sabah smoothie'nize bir avuç dolusu çiğ ıspanak yüksek oksalat, yarım su bardağı badem yüksek fitat ve bolca yaban mersini eklediğinizde, bu sağlıklı gibi görünen karışım, aslında vücudunuzun bu değerli besinlerden beklediğiniz faydayı tam olarak almasını engelleyebilir. Özellikle hassas sindirim sistemine sahip veya yaş ilerledikçe minerallerin emiliminde zorluk yaşayan 60 yaş üzeri bireylerde. Bu durum sindirim rahatsızlıklarına veya uzun vadede mineral eksikliklerine yol açabilir. Düşünün ki, yaban mersini size bir hazine getiriyor. Ama fitat ve oksalatlar hazinenin kapısını kilitleyen anahtarları saklıyor. Siz kapıyı açamıyorsunuz ve hazineden tam olarak faydalanamıyorsunuz. Özellikle kuru yemişlerin veya tohumların çiğ ve işlenmemiş hallerinde fitat içeriği daha yüksek olabilir. Birçok kişi yaban mersinli yoğurduna veya yulaf ezmesine direkt olarak bir avuç çiğ badem veya ceviz eklemeyi sever. Bu elbette kötü bir şey değil. Ancak miktarı ve hazırlama şekli önem taşıyor. Eğer mineral emilimi konusunda endişeleriniz varsa veya sindirim sisteminiz hassassa, bu kombinasyonlara daha dikkatli yaklaşmak faydalı olabilir. Peki, bu durumda ne yapmalıyız tamamen tohumlardan ve kabuklu yemişlerden vazgeçmek yerine? Onların faydalarını artıracak bazı basit adımlar uygulayabiliriz. Birincisi, Ölçülü tüketim her şeyde olduğu gibi, tohum ve kabuklu yemişleri de aşırıya kaçmadan, ölçülü miktarlarda tüketmek önemlidir. Bir avuç kadar yemiş veya bir kaşık kadar tohum genellikle yeterlidir. İkincisi, ıslatma ve filizlendirme tohumları ve kabuklu yemişleri tüketmeden önce birkaç saat veya bir gece suda bekletmek fitat seviyelerini önemli ölçüde azaltabilir. Bu yöntem minerallerin biyoyararlanımını artırır ve sindirimi kolaylaştırır. Örneğin, smoothie'nize ekleyeceğiniz bademleri veya keten tohumlarını önceden suda bekletebilirsiniz. Üçüncüsü, hafif kavurma. Bazı kuru yemişleri, örneğin badem veya ceviz, hafifçe kavurmak da fitat seviyelerini düşürebilir ve lezzetlerini artırabilir. Ancak yüksek ısıya maruz bırakmamaya özen gösterin. Çünkü bu sağlıklı yağlarına zarar verebilir. Dördüncüsü, çeşitlilik. Sadece tek bir tür tohum veya kuru yemiş yerine farklı çeşitleri dönüşümlü olarak tüketerek besin alımınızı çeşitlendirin. Bu, herhangi bir anti besinin tek başına aşırı yüklenmesini önler. Bu küçük adımlar hem tohumların ve kabuklu yemişlerin besleyici faydalarından tam olarak yararlanmanızı, hem de yaban mersininin şifalı etkilerinin mineral emilimi engeline takılmadan vücudunuza ulaşmasını sağlayacaktır. Önemli olan, bilgi sahibi olmak ve vücudunuzun ihtiyaçlarına göre akıllıca seçimler yapmaktır. Gördüğünüz gibi, yaban mersini gibi mucizevi bir besin bile, eğer yüksek kalsiyumlu süt ürünleri, demir takviyeleri, rafine şekerler, sağlıksız yağlar ve aşırı miktarda fitat içeren kabuklu yemişlerle yanlış zamanda bir araya gelirse, beklediğimiz faydaları göstermekte zorlanabiliyor. Önemli olan, bu harika meyveden vazgeçmek değil, onu doğru kombinasyonlarla ve en uygun zamanlarda tüketmektir. Unutmayın, küçük adımlar bile sağlığınız ve mutluluğunuz için büyük farklar yaratabilir. Bu bilgileri sindirmek zaman alabilir. Ama her bir yeni bilgi parçası, daha sağlıklı bir yaşam yolunda attığınız önemli bir adımdır. Amacımız sevdiğimiz yiyeceklerden vazgeçmek değil, onları daha akıllıca, vücudumuza en uygun şekilde tüketmek. Sağlıklı beslenme bir kısıtlama değil, aksine bir keşif yolculuğudur. Vücudunuzu dinlemeyi, ona neyin iyi geldiğini anlamayı ve bu doğrultuda bilinçli seçimler yapmayı öğrenmek, yaşam kalitenizi artırmanın en önemli yollarından biridir. Yaban mersininin tüm potansiyelinden faydalanmak sizin elinizde. Bu bilgileri günlük rutininize yavaş yavaş dahil etmeye çalışın.
Belki bugün sadece yaban mersini ve yoğurt arasındaki zamanlamayı değiştirmekle başlayabilirsiniz. Yarın demir takviyenizi farklı bir saatte almayı deneyebilirsiniz. Küçük değişiklikler zamanla büyük ve pozitif sonuçlar doğuracaktır. Yaşınız ne olursa olsun, bedeniniz hala öğrenmeye ve adapte olmaya devam eder. Kendinize karşı sabırlı ve nazik olun. Her sabah uyandığınızda vücudunuza nasıl daha iyi bakabileceğinizi düşünün. Belki de bu yeni bilgilerle yaban mersininin sizin için gerçekten bir süper besine dönüşmesini sağlayacaksınız. Eğer bu konuda sizin de deneyimleriniz veya düşünceleriniz varsa, lütfen aşağıdaki yorumlar bölümünde bizimle paylaşın. Belki de sizler de yaban mersini ile ilgili farklı faydalı kombinasyonlar keşfetmişsinizdir veya bu toksik etkileşimlerden bazılarını deneyimlemişsinizdir. Her bir yorumunuz bu değerli topluluğumuz için bir öğrenme kaynağı oluyor ve birbirimize destek olmamıza yardımcı oluyor. Sizden gelen geri bildirimler bizlere ilham veriyor ve gelecekteki videolarımızın konularını belirlememizde yol gösteriyor. Bu video size faydalı olduysa ve sağlıklı yaşam yolculuğunuzda size bir ışık tuttuysa, lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece bu tür değerli bilgileri daha fazla kişiye ulaştırabiliriz ve siz de gelecekteki videolarımızdan haberdar olursunuz. Unutmayın, bu kanalda sizin gibi değerli büyüklerimiz için sağlıklı yaşam sırlarını, pratik bilgileri ve ilham verici hikayeleri paylaşmaya devam edeceğiz. Sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürmek için asla geç değildir. Her yaşta en iyi hayatınızı yaşayın, sağlıklı günler dilerim.